Kombi kullanılan birçok ev veya iş yerlerinde peteklerin ısınmamasından veya peteklerin az ısınmasından birçok kullanıcı şikayetçidir. Bu videomuzda bunların nedenlerini size anlatmaya çalışacağız. İlk olarak peteklerin çalışması için kombinin kış konumunda açık olması gerekmektedir. Kış konumu kombinin üzerinde bulunan petek işaretinin olduğu düğmeyi saat yönüne doğru çevirmek ve kırk dereceden az olmaması gerekmektedir. Bu işlemi yaptıktan sonra petekleriniz birkaç dakika içinde ısınmaya başlayacaktır. Ama net ısınmayı görmemiz için on beş yirmi dakika gibi bir süre beklenmelidir. Kombinin kış konumunu açtınız ve kombi çalışmaya başlamadı ise kombide bir problem olabilir. İlk olarak bakmamız gereken yer su basıncının bir buçuk barda olmalı, olmasıdır. Basınç bir barın altında ise bir buçuk barın üstüne çıkacak şekilde dolum musluğundan su basmamız gereklidir. iki bardan da fazla ise peteklerin yan tarafında bulunan hava alma müşüründen veya varsa tahliye musluğundan iki barın altına düş-, düşene kadar su tahliye edilir. Bu işlemleri yaptıktan sonra kombi üzerinde bulunan reset tuşuna basmamız gerekmektedir. Bir diğer neden ise gaz vanalarının kapalı olması olabilir. Gaz vanalarının açık olduğuna emin olun. Problem bunların dışında ise kombide bir arıza var ise kombi göstergelerinde size bir ikaz verecektir. Bu ikazların anlamını kullanma kılavuzlarından veya servislerden öğrenebilirsiniz.
Kombi çalışıyor fakat petekler ısınmıyor veya ısı gitmiyor ise kalorifer dönüş vanasının üzerinde bulunan pislik tutucunuz tıkanmış olabilir. Filtreyi temizleterek veya elinizden gelirse temizleyerek sorunu çözebilirsiniz. Filtre ile ilgili değil ise kom-, kombide bir problem yok demektir. Bundan sonraki sorunu tesisatta arayacağız. Tesisatta da ilk bakmamız gereken yer peteklerin vanaları olmalıdır. Petek vanalarını saat yönünün ters istikametine doğru çevirerek açık olduğuna emin olalım. Kombimiz çalışıyor. Petek vanaları açık ama hala peteklerimiz ısınmıyor ise tesisatta bir tıkanıklık olma ihtimalini yükseltiyor. Bunun için ise uzman bir tesisatçıdan yardım almanız gerekmektedir.